Ejder Bey mi?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika Kemal. Bir dakika sen beni tanıdın mı ya?
Bir dakika şimdi. Yani ben...
Tamam bırak. Fazla şey yapma.
Ejder komiser bu.
Ulan zaten kaş koldan meme yaptım kendime. Kaş koldan meme yaptım Fakri'nin kaş kollarından. Ya madem tanıdın niye bir saatte söylemiyorsun bir adam? Bu sapın tacizlerine maruz kaldım burada. Bu pepelek dudaklarıyla öptü bu beni ya. Öptü.
Sen de doktora verdim dedin.
Ben doktora anlamda verdim dedim. Tahsil anlamında verdim dedim. Doktora gittim verdim demedim.
Ah Allah Allah. Ben de çok meraklıydım sanki seni öpmeye.
Allah Allah bir saattir demiyor musun Rüya Hanım, Rüya Hanım bir kere öpeyim, bir kere öpeyim, buradan öpeyim diye. Demiyor musun sen?
Aman sanki sen de şey yapıyorsun. Ne güzel öptün Barış, ne güzel öptün Barış diyen de babamdı sanki.
Bir şey söyleyeyim mi? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hiçbir şey hissetmedim biliyor musun? Hiçbir şey. Bu dudaklarda hiçbir şey hissetmedim biliyor musun?
Ah ben sanki çok şey hissettim. Sanki böyle isteyerek şey yaptım.
Dünyada... Bir dakika, bir dakika. Dünyada son erkek sen kalsan yine bir şey hissetmem biliyor musun?
Ama dünyada da erkek ben kalsam da sanki gelirse şey yapacağım.
Bana erkek mi yok be?
Hadi ama be.
<laughs> Hadi be konuşma be.
Artist artist yapmış.
Konuşma kendine gel pepelek. Şuraya bak ya şu çorabı sıkıştırmasın artık. İçim dışım muz çorap mıdır, buz çorap mıdır nedir? Sana mı bakacağım be son... Bir dakika ne diyorum ben ya? Son erkek sen kalsan diyorum. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi neler diyorum ben? Bakriye çorap çok sıkıyor.
Yavaş. Yazıklar olsun abiciğim sana. Sana daha çok yazıklar olsun Cazibe yenge.
Asıl sana yazıklar olsun lan. Manyak. Tövbe yarabbi. Hadi yürü, işe geç kaldık. Gidiyoruz hadi.
Kemal.
Ha.
Ben demin Ejder konseri öptüm öyle.
Ben seni şimdi öpeceğim, göreceğim vallahi. Hadi yürü hadi.
Kemal gitmeden evvel böyle bu iş meselesini bir defa edem.
Cazibe canım, tatlım. Bak o konuyu kapattık, konuştuk. Gazino yok, pavyon yok, vestiyer yok. Bak aslan gibi kocam var, işe gidiyor, para kazanacak ya. Lütfen. Hadi lan hadi. Hadi eyvallah. Tip yürü. İğrenmedim mi ya?
Çobudun biri. Her şeyime karışır. Gören de böyle hakiki erim sanacak. İşlesem ne olacak? Ama gel be mele Kemal beni ay, kıskanır. Ha? Onun için istemez. Kemal beni kıskanır.
Günaydın Cazibeciğim.
Sabahın hayır Makbule bacı.
Günaydın Cazibe.
Sabahın hayır Şerefcan. Geçin içeri.
Yok Cazibeciğim, girmeyelim. Şerefimi okula götüreceğim. Daha dün annemizin yollarında koşarken falan yani. Ay ama senden bir uğur öpücüğü almadan gitmem dedi.
Aa doğru dersen bugün mektebin ilk günüdür. Elbette ki öperem, hiç öpmeye. Bak bak.
Tamam, evlenmeden olmaz diyorsun. Peki şimdi böyle de olur.
Ha?
Cazibe çanta için de çok teşekkür ederiz.
Ay lazım değil. Şerefcan hoşuna geldi.
Sen hediye edersin de ben beğenmem mi?
Vallahi bütün gece çantaya sarılıp uyudu.
Ah canım benim.
Merak etme Cazibe. Bir gün Keltus Kemal Santa'ya ben de sana sayılıp uyuyacağım.
Cazibe ne oldu? Kemal'le konuştun mu işi meselesini?
He, danıştım.
Ne dedi?
Cıks olabilmez. Erin işte senin orada ne işin var dedi mənə.
Ay tipi kinyas işte.
Ay heç soruşma, mənə bir qısqanır, mənə bir qısqanır. Mən bu kinyasından nə edəcəm heç bilmirəm.
Aslında benim bir fikrim var ama yapmazsın.
Nəmiş o?
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.